Ufka Yolculuk Kültür Yarışmaları. Zinde Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü ile Ankara Gençlik Spor ve İzcilik Kulübü'nün organize ettiği Ödüllü Kitap Okuma Yarışması'na davetlisiniz.
Ödüllü Kitap Okuma Yarışması'na davetlisiniz.
Ömer Nasuhi Bilmen Hoca Efendi'nin Büyük İslam İlmihali eserinin okunacağı yarışma on sekiz yaş altı ve on sekiz yaş üstü olmak üzere iki kategoride on sekiz Mayıs iki bin on üç Cumartesi günü tüm Türkiye'de aynı anda test şeklinde sınavla yapılacaktır. Yarışmamızda onlarca umre, dizüstü bilgisayarlar, akıllı telefonlar, tablet bilgisayarlar, netbooklar, Cumhuriyet altınları, kitap setleri gibi binlerce ödül sizleri bekliyor.
Binlerce ödül sizleri bekliyor.
Son başvuru tarihi on iki Nisan iki bin on üç Cuma günüdür. Bilgi ve başvuru için ufka yolculuk nokta com.